Şimdi bu yüzmeden hareketle aklıma geldi. Tabii spor yapmak, yüzebilmek, böyle bir hani iyi yaşam değil mi? Aslında hepimizin yapmak istediği, hepimizin yapması gereken şeylerden bir tanesi.
Evet, ne güzel. Evet, spor, sağlık.
Bir de böyle düzenli bir iş hayatınız varsa düzenli spor yapabilmek de iyi olur. Neden? Çünkü hem bir kere verim artar.
Evet.
Çalışanların sağlığı ve mutluluğu artar. Şirketlerin bugün en çok odaklandığı konular arasında da önleyici sağlık çözümleri ve çalışanların iyi oluşunu desteklemek var. İşte tam da bu noktada Multinet Up'ın bir hizmetinden bahsedeceğiz biz sevgili dinleyiciler. MultiHealth kurumsal önleyici sağlık çözümü burada devreye giriyor. Bir kere evet, FitPass kurumsal spor salonu üyeliği diye bir şey var.
Sağlık çözümü. Ha, nasıl yani?
Şöyle, çalışanlarınıza lokasyon bağımsız olarak İstanbul genelinde tek üyelikle binlerce spor salonu ve stüdyoya erişim imkanı sunabiliyorsunuz.
Tek üyelikli.
Evet, yani çalışanınıza bu FitPass'ı veriyorsunuz.
Evet.
Dans, yüzme, aerobik, kickbox ya da farklı spor dallarında diledikleri deneyimi bu kartla istedikleri yerde yaşayabiliyorlar.
Vay. Çok iyiymiş ya.
Bir kere böylelikle motivasyonunu ve şirket içi bağlılığı da artırabiliyorsunuz. Yine çalışanlarınıza sağlıkta bir dijital kolaylık hizmeti olarak Evital'i sunuyorlar. Evital'le de sağlığa her zaman her yerden ulaşmanın dijital çözümünü keşfediyorsunuz. Çalışanlarınız ruhsatlı beslenme danışmanı ve psikolojik danışmanlarla online görüşme yapabiliyorlar.
Aa.
İster beslenme planlarını oluşturabiliyorlar, ister zihinsel sağlıklarını destekleyebiliyorlar. Yapay zeka destekli asistanı var Evo. Bu uygulama içi mesajlaşma ve kişiselleştirilmiş içeriklerle deneyimi de kolaylaştırıyor.
Çok iyi ya.
Online doktor görüşmeleri, laboratuvar sonuç takibi, e-reçete gibi dijital hizmetleri sunuyor Evital.
Bu ha, E-Vital'de bunlar var ha.
Evet, Evital'de bunlar var aynı zamanda. Dolayısıyla çalışanın mutluluğu ve sağlığını düşünen şirketler o zaman MultiHealth'e başvurabiliyorlar.
Evet, Multihealth'e nasıl başvuracak şirketler?
Multinet.com.tr'ye gireceksiniz.
Ha, tamam.
Buradan başvurunuzu yapacaksınız.
İyi.
Daha önce de söylediğimiz gibi bir çalışanınız da olsa, 1000 çalışanınız da olsa bu hizmetlerden siz de faydalanabiliyorsunuz sevgili dinleyiciler.
Kaç çalışan olursa olsun. Evet.
Bir ara verelim biz. Reklamlardan sonra yeniden buradayız.